Peki. Bir saat sonra görüşürüz o zaman.
Tamam.
Her şey için tekrar teşekkürler.
Rica ederim. Bu benim işim.
Aa Yakup'cum ne kadar sulu gözlüymüşsün. Bak anneni de telaşlandırdın.
Ne dedin de ağlattın adamcağızı Yakup?
Bir şey demedim.
Ya aman anne ne olacak? Yani Yakup'un konuşacak hiç kimsesi yok. Ziya babaya herhalde içini açtı değil mi Yakup?
Yok yok, bir şey olmuş besbelli. Oğlum niye ağlattın babanı? Sen niye ağlıyorsun?
Bu şirket meselesi çok üzdü kocacığımı. Dün geceden beri gözüne uyku girmedi.
Hay Allah'ım sen bana sabır ver. Babanın halini görmüyor musun oğlum? Niye üzüyorsun adamcağızı?
Merak etme anne. Hiç kimse üzmem bir daha. Hiç merak etme.
Acımıyorsun da. Hiç acımıyorsun hiç. İnsaf. Üzülme Ziya Beyciğim sen.
Ben bu yalanı hak edecek ne yaptım Şükran?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Anlamadım.
Toplantı ertelemeler, araya randevular almalar ne oluyor?
Benim için önemli bir görüşmeydi.
Madem önemli, demek ki işle ilgili değil mi? İşle ilgiliyse benim de bilmem lazım.
İşle ilgili değil.
O zaman iş harici meselelerinizi gidip şirket dışında halledin Kahraman Bey.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Aç şunu.
Ne yapmaya çalışıyorum biliyor musun? Toprak'a gerçek annesinin sen olduğunun anlatmanın yollarını arıyorum. Bu giden kadın pedagogtu.
Gerçekten mi? Toprağın annesinin ben olduğumu söyleyeceğiz.
Evet.
Kahraman çok mutluyum ben. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Yalvarırım Elif. Yalvarırım. Bırak kendini. Başına neler geldi anlat bana hadi. Hadi. Ne olur.
Ne zaman söyleyeceğiz? Ben öyle çok beklemek istemiyorum. Hemen söyleyelim. Hemen. Lütfen.
Ben şimdi eve geçeceğim. Pedagog da gelecek. Beraber söyleyeceğiz.
Olmaz kahraman. Bu kadarına izin veremem. Tamam Elif gelsin görsün oğlunu ama olmaz. Toprak'a bunu yapamayız.
Defne, buna tek başıma karar vermedim ben. İşin ehli olan birinden yardım aldım. Doğrusu bu.
Bunun nesi doğru? Toprak'ın psikolojisini hiç mi düşünmüyorsun? Onu en iyi ben tanıyorum.
Ben oğlumun sadece mutluluğunu istiyorum.
Karışma o zaman. Toprak böyle mutlu. Karıştırma aklını.
Defne, gerçeği er ya da geç öğrenecek. Sen istesen de istemesen de. Şimdi öğrenmesi daha doğru. Hem bunu ben söylemiyorum, pedagog söylüyor.
Pedagog ne söyledi umurumda bile değil.
Bak, merak etme. Sen her zaman onun annesi olarak kalacaksın. Ama gerçek annesinin kim olduğunu ona söylememiz lazım.
Kahraman. Ne yaptınız? Söylediniz mi benim annesi olduğumu?
Evet. Onu dünyaya senin getirdiğini anlattık.
Ne dedi peki? Ağladı mı?
Yani biraz kafası karıştı tabii ki. Ama Yasemin Hanım bunun bir sorun olmadığını söyledi. Yani bir problem yok. Hazır mısın?
Hazırım. Hazırım ben.
Ne yapacağız şimdi?
Endişelenme, gel.
Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura dolarsın.
Oğlum. Bak kim geldi.
Kaşım gözümden çok içimde parçan.
Tanıyorsun zaten onu. Hadi merhaba de.
Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın.
Merhaba.
Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım.
Annem ve babam dedi sen de benim annemmişsin.
Annem annem sen üzülme.
Annem oldum şimdi ben.
Sözlerin hep yüreğimde. Annem annem gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.
Bana bebeğimi verin, oğlumu verin bana! Kahraman Toprak! Kim kaçırdı benim oğlumu? Kahraman benim oğlumu kim kaçırdı? Hayır, bebeğimi kaçıramazlar, bana bebeğimi bulun!
Uzayan sohbet gecelerinde rolleri unutur dost oluruz. Bizi bağlayan bu kan değil yalnız. Annem biz birbirimize kalanı. Ben kararlı uçarken yolumda, sen çatık kaşlarının altında. Her yeni güne sevgiyle başlarsın. Annem sen benim yanıma kalansın.
Evet.
Annem annem
Ben senin annenim. Sen de benim her şeyimsin.
sen üzülme, sözlerin hep Yüreğimde.
Dünyaya sen mi getirdin beni?
Ben getirdim. Sana canımı verdim. Sen benim her şeyimsin. Bir tanemsin. Canım bir tanem. Oğlum.
Annem annem, sen üzülme. Sözlerin hep yüreğimde.
Gel bakalım. Aferin sana. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Hep beraber olacağız.
Babam da gelsin. Baba sen de gel.
Hadi gel oğlum. Kocaman çocuk oldun sen. Anneni yormayalım. Gel bakalım.
Annem nerede?
Toprak.
Annemi istiyorum. Annemi istiyorum.
Toprak. Buradayım oğlum.
Anne!
Korkma bir tanem, buradayım ben.
Gayet normal bir durum.
Anne, bana sincap masalı okur musun?
Okurum tabii. İçeriye gidelim mi?
Gidelim.
Oh.
Şimdi onun
Elif Hanım. Of hay Allah ya. Başta hiçbir sorun yoktu. Her şey yolundaydı. Sonra ne oldu anlamadım ben de.
Çok normal böyle tepki vermesi. Sakin olun. Bu sürece alışması biraz zaman alacak. Panik yapmayın. Öncelikle Toprak'ın size güvenmesi, sizden zarar gelmeyeceğini bilmesi gerekir. İkinizi bir arada görmesi önemli. Bunun için de size bir önerim olacak. Bu süreçte üçünüz bir arada zaman geçirmeniz gerekir. Ki durumu daha çabuk atlatabilirsiniz. Her fırsatta bir araya gelmeye çalışın.
Gel bakalım. Sen şöyle otur. Hadi sen şunların resimlerine bak. Ben gelip masalı okuyacağım, tamam mı? Defne, ne oldu eline?
Bir şey yok, bardak kırıldı, kesildi biraz.
Ama çok kanamış. Pansuman yapalım.
Gerek yok.
Olmaz Defne. Toprak görürse korkar sonra. Hadi kızlar baksın bir.
Ay ne konuştular acaba? Toprak koşa koşa Defne Hanım'a gitti. Elif kahrolmuştur.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Hiç.
Sağa sola bakınacağına işini yap.
Biz işimizi yapıyoruz zaten Defne Hanım. Aşk olsun.
Sen cevap verme bana. Önüne bak.
Ah, elinize ne oldu sizin?
Yok bir şey. Yara bantı ver.
Nasıl bir şey yok? Baya baya kanıyor.
Yok bir şey dedim Gülsüm.
Gülsüm. Ecza kutusunu ver oradan. İlaç sürelim, mikrop kapmasın.
Her şey için teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim, iyi günler. İyi günler.
Ve tüm ağaçta yaşayan orman sakinlerinin arasında bir kaçış planı yapmış.
Uyudu mu?
Uyumak üzere.
Defne nerede?
Elini kötü kesmiş. Pansuman yapıyor kızlar mutfakta.
Ya hastaneye gitseydik, dikiş falan hastalardı.
Yok, o kadar kötü değil. Kızlar ilgileniyor.
Aslan oğlum benim.
Merhaba.
Gel bakalım, gel. Hoppa.
Babacığım.
Buradayım oğlum, buradayım aslanım.
Sen mi uyutacaksın?
Elif de yanımızda olacak. Yasemin Hanım önerdi. Defne'ni söylersin.
Hı hı, tamam.
Gel bakalım aslan parçası. Hoppa.
Ah, dikkat etsene Gülsüm. Kasten mi yapıyorsun?
Ben açılmasın diye.
Bırak.
Ya bunun afrasından tafrasından geçilmez ya. Yandık biz. Ama sus, duyacak şimdi. Gel şunu kaldır.
Toprak nerede?
Elif'le Kahraman toprağı uyutmak için yukarı çıktılar. Pedagog tavsiye etmiş.
Bana neden haber verilmiyor?
Kahraman Defne'ye sen söylersin abla dedi.
Zahmet etmiş.
Defneciğim çok uykusu gelmişti toprağın. Daha şimdi çıktılar.
Anladım.
Ne var lan ne var?
Kahraman Elif Toprak beraberler şu anda. Mutlu aile tablosu. Bana saldıracağına ne yapacağımızı düşün.
Bana bak lan adi karı. Kapat çeneni. Kapat çeneni!
Gerizekalı.
Sana masal anlatmamı ister misin Toprakçığım?
Tamam. Ama babam gibi anlat. Kitaplarda olmayanlardan.
Öyle mi? Nasıl masallar o kitaplarda olmayan?
Baba orman prensi vardı ya. Kaybolan prensesi soruyordu. Kılıcını çekiyordu düşmanlar gelince. Yeniyordu hepsini.
Ama ben o masalı bilmiyorum. Başka masal anlatsam olur mu?
Olur.
Olur mu? Küçük bir köy varmış Toprak. O köyde mutlu bir aile yaşarmış. Günlerden bir gün çok güzel bir kızları olmuş. Sonra o güzel kızı cadıya vermek zorunda kalmışlar. Güzel kız büyümüş. Cadı kızın kaçmasından korktuğu için onu ormanda yüksek bir kuleye hapsetmiş. Kızı görmek istediği zaman da saçlarına tutunarak kuleye çıkıyormuş. Sonra Bir gün prens kızın sesini duymuş. Merak etmiş, kuleye tırmanmış. Birbirlerini görüp aşık olmuşlar. Masal da böyle mutlu bitmiş. Ama sadece masallar mutlu biter bir tane. Senin de hayatın hep güzel olsun. Hep iyilikler seni bulsun minik ışığım. Canım benim. Uyudu. Seni çok seviyorum bir tane. Çok. Hayatımın en zor günleriydi. Bir bebek bulunmuştu. Sen beni götürmek istememiştin. Annesiyim ben onun. Eğer oysa tanırım. Bilirim, anlarım.
Acımızı da, yazımızı da neyse beraber yaşayacağız demiştin. Elif, bunların hepsi geride kalabilir. Bana neler olduğunu anlat.
Hoşça kal bebeğim. Hoşça kal.
Konuşmayacak mısın?
Neyi anlatayım kahraman? Hangi birini? Onsuz geçirdiğim her gün nasıl acı çektiğimi mi? Allah'ın her gün nasıl kahrolduğumu, nasıl canımın yandığımı. Bir gün annesi olduğumu bilecek, beni sevecek. Kaybettiğim zamanı geri kazanabileceğim mi diye çırpınışlarını mı? Hangi birini?
Bunların hiçbiri yaşanmak zorunda değildi. Eğer
Ama yaşandı. Benim masalım kötü bitti. Neyse artık ben gideyim. Yasemin Hanım'ı duydun. Uyandığında Defne'yi görmesi lazımmış. Beni değil. Uyandığında benim için öp onu, olur mu?
Güle güle.